Teri, fedakarlığı ve azmiyle ilerleyen Halkalı-İstanbul Havalimanı metro hattımızın Halkalı Stadyum İstasyonu şantiyesinde sizlerle yan yana iftar açmak, aynı ekmeği paylaşmak benim için gerçekten çok kıymetli oldu. Mübarek Ramazan ayının bu bereketli sofrasında sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Biliyorsunuz Ramazan sadece aç ve susuz kalmak değil elbette. Aynı zamanda gönüllerimizi de arındırmak, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek demektir. Bizleri bir araya getirmek suretiyle muhabbetimize vesile olan Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Ramazan-ı Şerif'in kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailelerimize, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, bizler demir yolcusuyla, denizcisiyle, iletişimcisiyle, karayolcusuyla, havacılarıyla Türkiye'nin ulaşım ve iletişim altyapısını inşa eden yatırımcı bir bakanlığın mensuplarıyız ve çok büyük bir aileyiz aynı zamanda. Sizlerle birlikte İstanbul'u Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş ulaşım altyapısına sahip şehirlerinden biri yapmak için bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatıyoruz. Dünyanın en özgün ve en yaygın kent içi raylı sistem projelerini birbiri ardından hayata geçiriyoruz. Asrın projesi Marmaray ve Gebze Halkalı Banliyö hattı ile birlikte Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu ve İstanbul Havalimanı Arnavutköy kesimi, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattı, Levent Hisarüstü metrosu, Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosu, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metrosu, Bakırköy Sahil Bahçeli Evler Güngören Bağcılar Kirazlı metrosu gibi nice kent içi raylı sistem hattını tamamlayıp İstanbulluların hep beraber hizmetine sunduk.
Hatırlayacağınız üzere şu anda sizlerle bir araya geldiğimiz Halkalı İstanbul Havalimanı metro hattımızın 14 kilometre uzunluğundaki Arnavutköy İstanbul Havalimanı kesimini de geçen yılki Mart ayı içerisinde hizmete açmış. Böylece İstanbul genelinde inşa ederek hizmete sunduğumuz hat uzunluğunu da 161,8 kilometreye ulaştırmıştık. Şu anda Halkalı İstanbul Havalimanı hattımızın Halkalı Arnavutköy kesimi ve Altunizade Çamlıca Camii Bulvarı Bosna Bulvarı metrosunda yapım çalışmalarına da bir taraftan devam ediyoruz. 31,5 kilometre uzunluğundaki Halkalı İstanbul Havalimanı metromuz 7 istasyondan oluşmaktadır. Arnavutköy İstanbul Havalimanı Gayrettepe ile bütünleşik olarak İstanbul Havalimanı'nda hızlı trenle Kağıthane İstasyonu'nda Mahmut Bey Mecidiyeköy Kabataş metro hattı, Gayrettepe İstasyonu'nda Yenikapı Hacı Osman metrosu ve metrobüs ile entegrasyon sağladık. 19 Mart 2024'ten yani açılışından günümüze kadar hattın sadece 14 kilometrelik kesimiyle yaklaşık 2,9 milyon yolcu taşıdık, insanımıza hizmet ettik. Değerli çalışma arkadaşlarım, projemizin son durumunu da özetleyecek olursak, ana hat tünellerinde 6,6 metre çapında 8 adet TBM kullanarak toplam 55.600 metrelik tünel kazılarının tamamını bitirmiş olduk. Tünel kaplama betonu imalatlarında ise %99'luk bir ilerleme sağladık. İstasyonlarda makas yapılarında ve servis istasyonlarındaki inşaat çalışmalarında betonarme imalatlarının %99,9'unu tamamladık. Yani aşağı yukarı bitirdik diyebiliriz. İstasyonların ince inşaat işlerinde %85 bir ilerleme seviyesine yükseldik. Hat tünellerinde ise hat üst yapısı demiryolu imalatlarını %99 oranında tamamladık. Elektromekanik işlerindeki çalışmalarda ise %80'lik bir gerçekleşmeye ulaşmış durumdayız.
Aslında arkadaşlar biz bu kesimi de bitirdiğimizde Halkalı İstanbul Havalimanı Gayrettepe Metro Projesi adı altında tamamı yer altında olan metro sınıfında dünyanın da en uzun metro hatlarından biri olacak 69 kilometrelik bir ring hattını tamamlamış olacağız. Dile kolay, bir taraftan başlayacaksınız, hiç yüzeye çıkmadan 69 kilometrelik bir hat yapacaksınız. Çok şükür bunu da tamamlama aşamasındayız. Şu anda yapımları devam eden Fenertepe, Kayaşehir, Olimpiyatköy, Halkalı Stadı ve Halkalı istasyonlarında ince işler, peyzaj çalışmaları ve elektromekanik imalatlarımız devam ediyor. Projelerimizi hizmete açtığımız zaman Halkalı İstanbul Havalimanı arasını 30 dakika, Halkalı Göktürk arasını 43 dakika, Halkalı Kağıthane arasını 54 dakika, Halkalı Gayrettepe arasını 57 dakika, Başakşehir Kağıthane arasını ise 48 dakikada kat etmeye başlamış olacağız. Zaman hepimizin kıymetlisi. Dolayısıyla İstanbullu vatandaşlarımıza çok kıymetli bir zaman bu vesileyle hediye etmiş olacağız. 2025 yılının ortalarında tüm inşaat çalışmalarını da bitirmeyi planlıyoruz. Biraz önce arkadaşlarımızdan gerekli bilgileri aldık. İnşallah bir aksama gözükmüyor. Bu dediğimiz zaman diliminde inşallah bitirmiş olacağız. Yıl sonuna kadar da hat üstünde çalışacak metro araçlarımızın test ve devreye alma süreçlerini de tamamlayarak hattımızı 2025 yılı sonuna kadar hizmete açmayı hedefliyoruz. İnşallah 2025 yılının sonuna da kalmayacağız. Hızlıca çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi böylece 69 kilometre uzunluğundaki Halkalı İstanbul Havalimanı Gayrettepe Metro Projesi'nin de tamamını hizmete almış olacağız. Kıymetli işçi kardeşlerim, değerli çalışma arkadaşlarım, her birimiz bu şehrin ve bu ülkenin kalkınmasına omuz veren kahramanlarız. Milletimizin, memleketimizin bir anlamda da hizmetkarlarıyız. Çalıştığımız Halkalı İstanbul Havalimanı metro hattı aslında sadece bir ulaşım projesi değil, aynı zamanda bir medeniyet projesidir de. Sizler sadece bir metro hattı inşa etmiyorsunuz. Aynı zamanda bir milletin geleceğini de inşa ediyorsunuz. Sizlerin elleriyle şekillenen bu hat geleceğe bırakacağımız en kıymetli miraslardan birisi olacak inşallah.
Allah emeklerinizi zayi etmesin. Sizlere güç ve kuvvet versin. Allah-u Teala sizleri başarılı kılsın inşallah. Çalışmalarımız hepimiz için bir gurur kaynağı olmaya devam edecektir. Bu düşüncelerle gönüllerimizin bir olması, dualarımızın kabul olması dileğiyle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Projenin bu aşamaya gelinceye kadar emeği geçen bütün bakanlık çalışanlarımız, Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüz, müşavir firmamız, müteahhit firmamız ki burada bir konsorsiyum var. Onun işçisinden, bekçisinden, yöneticisine kadar hasılı her kimin emeği geçmişse ben huzurlarınızda onlara teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah-u Teala bu projeyi kazasız belasız bitirerek İstanbulluların, memleketimizin, milletimizin hizmetine sunmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Kalın sağlıcakla. Hayırlı akşamlar diliyorum.